Serbest bırakılmamdan e, büyük bir sevinç duydular. Ama bu sevinç adaletsizlik devam ettiği için, düşman ceza hukuku uygulamaları devam ettiği için buruk bir sevinç. Ee, İnşallah hukuk devleti tesis edildiğinde e, bütün yurttaşlar aynı hukuk çerçevesinde bağımsız yargı oluştuğu zaman, şu anda yok çünkü böyle bir şey, bağımsız yargı oluştuğu zaman e, hep birlikte o zaman sevineceğiz. Ama daha önce e, kişisel sevinç alanında kalıyor ki bu da sorumluluk mevkiinde olan e, siyasetin yapmaması gereken bir şey. İnşallah o günleri e, birlikte görürüz. İnşallah e, Türkiye'de siyasetçiler basından korkarlar ama basın siyasetçilerden korkmaz.